Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce kanalıma abone olup like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi geçelim. Birazcık küçülteceğim arkadaşlar. Ya büyüttüm iyice. Bakın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Benim arkadaşım. Zaten arkadaşlar biliyorsunuzdur. Videomu izlediyseniz. Etkinliklere bak. Kesin knockout seçecek bak. Merhaba. Merhaba, niye dedi acaba? Ne yapacağız galiba kulüplerin yazıyor. Arkadaşlar bu arada yaşımı ben yanlışlıkla küçük yaptım. Küçük yaptığım için olmuyor. Şuraya koyayım ben ya. Aynen buraya koyayım. Arkadaşlar bu arada saçımı kestirdim. Ama şu anda dağınık. Saçımı şu anda bağlayacağım. Bağlı saçım, arkadan birazcık kestirdik de. Bekliyorum ne yazacağım. Bekliyorum ne yazacağım. Ben de yeni görevlere bakayım bakalım ne gelmiş. Şeyleri savaş kazan 60.000 hasar puanı ver tek hesaplaşmada. Eylül. Bu Eylül arkadaşlar. Söyleyeyim.
Ya Deniz ya sen niye Tuman 753'tesin? Güzel video çekecektim, çekemedim.
Çekiyorum şu an.
Neyse.
Hadi hazır verin. Bir büyüme alsaydım. Ana dur dur, ben oradan şey yapacağım. Şurada dursun.
Eşkıya niye aldı sen?
Ya hayır, internet gitti. Öleceğim bak kesin. Dynamike çok fena. Git. Attın mı? Maşallah bir şey at. Ulti at. Hadi. Hadi Eylül. Maşallah.
Eylül mü?
Uy. Video içerisinde sinirlenmeden de gülebilirsin.
Oğlum paslaşarak gidiyorlar. Biz de paslaşarak.
Ah! Ya ben atıcı
Git geri git.
Dynamike çok fena. Ben valla artık atıcı karakteri alacağım. Şu anda çok sinirliyim.
Ya.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Güzel oynuyorlar oha.
Kime şekil yapıyorsunuz?
Ya ben
Bay bay.
Deniz al topu.
Allah Allah.
Bana at paslaşalım.
Gel hadi.
Bana at bana bana.
Al Tomar 753. Şuna. Selamun aleyküm. Vuramadı.
Ay
Hayır. Öldüm.
ya ben atacak mı?
Ya.
Oğlum ya sesleri.
Ya bayağı düştüm ya. 3 eksi yedim. Bayağı düşüyorum. Hadi bir kere daha eksi yersem var ya. Çıkacağım vallahi, yemin ederim ki çıkacağım.
Tam da çift hesaplaşma iş yapıyor.
Çift hesaplaşma açamıyoruz. Biliyorum.
Hiç ama kaptı.
Dur ben de şuna Max'e.
Savaşçı önereyim ben de şunu.
Dur dur bir alsın, bir vardır inşallah.
Hayır bir alsın sütü.
Ay yok lan, bir alma. Eylül sütü alamaz.
Alsın.
Alamaz. Oğlum yok yok, başlar başlar, onu seçme, onu seçme. Sütüyü niye alıyor ha? Bir. Bunu al la, bunu al. Bunu al. Bakalım alacak mı? Arkadaşlar böyle bug'lı. <laughs> Hadi hazır ver.
Bekle.
Vallahi bir.
Dur bir Deniz bir şey yapacaktım. Ha.
2 3.
Bekle bir.
Eylül şu anda atmak istiyorum. Ben Piper alacağım.
Ama kaptı aç ha. Yes nakam.
Hadi bunda düşecek. Ben nasıl da çıkıyor. Tek kasacağım arkadaşlar.
Çık sonra.
5.
Ya hayır ya ben oynamadım. Bak kahretsin. Deniz şu an seni görmüyor.
Çok uzak menzilleri sıkabilir.
Deniz şu an seni görmüyorlar.
Ya bir git ya. Bak öldün hemen. Tek. Anam hayır ya. Ya bir şeye bakıyordum, bana ne?
Ben de oyuna Öldürmemişim ama istiyorsan.
Uy adam.
Biz mi kazandık?
Ya yok. Şey aldı, Jesse aldı. Bak bekle, dalma, dalma. Bak yanına gelirse Mortis de aldı. Mortis zaten sana bir şey yapamaz.
Kim?
Hadi Melis, hadi Melis, hadi Tamar, hadi Tamar.
Hadi lan ben de oyuyordum.
İnternet gitti. Ya of, kaybettim. Niye sen dalıyorsun ki?
Kim?
Sana demiyorum. Eylül geldi.
Ya ama mermi yedim ya.
Burada sıktım boş yere. Aha. Mermi yanımdan geçmiş. Bana sıkma.
Şu Mortis'i alın Allah aşkına ya.
Git lütfen git.
Mortis, aha Mortis.
Ne bot.
Kim?
Vallahi kaybederse gelir ben çıkarım. Bak oraya şey atacak, ulti atacak. Bu ana. Çıkıyorum.
Çık.
İkinizden de çıkıyorum. Ben sizin yüzünüzden eksi yemem. Kaç eksi?
Tamam Deniz çık o zaman.
5 eksi yedim.
Tamam çık.
Ben sizle uğraşamam. 5 eksi yiyorum. Allah Allah.
Tamam ne diyorum ben şimdi? Ya.
Git ya. Allah Allah.
Evet ya.
Kaybediyor, ondan sonra davet atıyor.
Ben mi davet attım Deniz? Ben mi davet
Sus sen, sana mı dedim? Vurdum. Vurmaz ki. Şımardım. Ya! Öl lan. Hepsinin yüzünden. 8 bit. Şu yükü de ben alayım da. Bay bay. Hii! Ölmedi. Delireceğim. Ölmedi. Bot 1 koymuş. Ben burada pusacağım. Bak kesin burada birisi var. <gasps> Ben dedim, ben dedim. Alamadım. Öleceksin lan, öleceksin lan.
attım? Ben öldürme ne oldu?
Aha öldü, öldü, öldü. Aha, buraya gelenler ölecektir. Oha! Gel hadi sen yanıma gel. Bak burada iki tane birikti hadi. Onu yükle. Git. Bu kadar. <laughs> Böyle bir taktik var işte arkadaşlar. Adam tam onu alacağı zaman hemen onu alıp tam yanınıza geldiği zaman hemen onu alıp saldırıyorsunuz. Bu kadar işte. Böyle botlarla oynamayız biz. Hayır, internet. Colt. Neyse ben şu kutuları kırayım ya. Burada birisi var. <gasps> Ben sana dalmadım. Aha, kutunun canı 8 kaldı. Git lan. Ya ben niye git daldım? Pardon, özür dilerim. Oh. İkimizi de sömürdü ya. Kaç eksi yedim? Kaç eksi yedim? Eksi yemedim. Çok mutluyum. Ya kamerayı bir şuraya alırsam tamam. Hayır. Neyse bu son maç olsun. Vurdu vallahi. Ya ben sana dalmak istemiyorum işte. Git git. Ya gel lan buraya. Senden mi korkacağız? Adam burada burada, gitti al. İnternet. Hadi öldür. Hadi alırsın. Dynamike. Beleşçiyim, ben aldım. Ben alırım, ben alırım, ben alırım. Noob. Gel buraya noob. Ama o da öldü, Allah Allah. <laughs> Allah'ını öldü. Yükümü alacağım diye. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz.